Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere portal çakması aya portal çakması bir oyun oynuyoruz. Çok kaliteli. Ben bir, bir iki bölüm oynadım, güzel videosu şekilde. Normalde bugün A T M iki onun ikinci bölüme gelmesi lazımdı. Ama üşengeç olduğumdan böyle kısa bir video şey yapayım dedim. Uç, üşen, üten, ı, üşengeç, üşengeç he. Ya ekran tükürüp duruyorum ya. Bu bildiğin şey portal. Bu şu an demosu. Eğer iyi bir like gelirse normal oyununu alıp oyun, oyna, oynayacağım. Hani şeyini istiyorsanız mesela bakın şöyle atıyoruz objeleri. Şöyle tıp. Biz portal mantığı ya. Şöyle biraz da akıl gerektiriyor. Bazı yerlerde hatta şey diyorsunuz. Şansa bulmuşsun, bulmuşum hissi veriyor size. O kadar değişik şeyler. Mesela bunda zıplıyorsunuz. Bakın. Bunda şöyle yapıyoruz. Bir dakika. Unuttum. Bu neydi ya? Heh. Böyle. Evet. Gördünüz. Burada da buralara koyamıyoruz falan. Kendimizi şöyle attı. Böyle. Burada burası çok güzel bak. Şöyle. Çok güzel oyun ya.
Ama yükleme ekranları falan bile kötü olmuş. Burada şey yapıyorduk. Trailer'ı var bir de bunun. Oradan az da olsa öğreniyorsunuz oyunu. Öyle öyle. Yani trailer'ını hiç imkansız ama gördüyseniz falan buraları bilirsiniz siz. İmkansız ama görmeniz şimdi. Gelip ben gördüm falan derseniz oha yani. Bu ne ya? Bu top. Yok olmadı. Tekrar atsın. Aha. Dur. Şöyle alsam ya. Aa, şöyle. Yani bununla bunu açıyordu. Bununla bu açılıyor. Bak burada gitmiş. Yani ne anlamı kaldı şimdi? Koyalım. Aman. Şimdi buradan atlıyoruz. Lan ben zaten demonun yarısını oynamışım. Bir tek şu bu bölümü <laughs> oynamıştım. Yarısını oynamıştım bunun yani. Şimdi şey demeyeyim. Yalan söyle. <laughs> Neyse. Bir de bu kadarlık olsun. Çok kısa bir video oldu. Bari mikrofona bir şeyler taktım böyle. Çok sinir ediyor ama daha güzel geliyor işte. Tikim var denilebilir ha. Hadi görüşürüz arkadaşlar.